Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben video çekmeyende geçen sefer köylüleri yanına girmiştim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bir tane fakir evim böyle işte böyle işte. Böyle evim böyle arkadaşlar. Güzel mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olun. Çok seviyorum arkadaşlar. Ve eşyalarım burada. Ve arkadaşlar ben şimdi hırsızlık yapacağım. Koyun gün orta olsun. Gün orta ol. Öğlenden sonra hırsızlık yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Ben planlıyorum. Bu evden çalacağım arkadaşlar.
Mən Saçtım.
Arkadaşlar.
Maman yatı.
Burada bir tane köylü var. Köylü abi. Köylü abi. Köylü abi. Neyse. Arkadaşlar buraya hayvanlarımı koyacağım. Evet. Hayvanlarımı burada besleyeceğim. Arkadaşlar. Şimdi. Öğlen olsun. Öğlen. Öğlen olsun. Şimdi saklanayım burada. Saklanayım. Evet arkadaşlar. Zamanı geliyor. Evet arkadaşlar, zamanı geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet arkadaşlar, geldi zamanı. Öğlenden sonra şimdi. Arkadaşlar. Koş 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 koş. Koş koş. Bilmesin. Evet arkadaşlar, çalmayı başardım. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, çalmayı başardım. Bu benim işimde.
Arkadaşlar. Zümrüt, zümrüt. Burada zümrüt yok mu? Lan zümrüt. Lan zümrüt. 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 Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadarıydı. Sağ olun ve bay bay.